Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin zayıf ekiplerinden Getafe ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Villarreal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Villarreal'i ağırlıyor. Ev sahibi Getafe şu ana kadar iyi bir oyun oynamadı fakat ligde kalmakta zorlanmayabilir bu sene. Deplasman ekibi de hedeflerinin uzağında kaldı sene başında fakat işi kolay değil devamında da. Ben bu mücadelede temponun kolay kolay yükseleceğini zannetmiyorum. 2.5 altı seçeneği oldukça ideal görünüyor. Tahmin 2.5 alt oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.